HT Spor Panorama'dan herkese merhabalar. Süper Lig'de 5. haftayı da geride bıraktık. 5. haftada 9 maçta 18 gol izledik. 4 maçı deplasman ekipleri, 3 maçı ev sahipleri kazandı. 2 maç ise berabere noktalandı. Haftanın belki en çok konuşulan maçı Ankara'da oynandı. Beşiktaş Ankaragücü'nü deplasmanda 3-2 mağlup etti. Haftanın en gollü maçıydı bu mücadele ve tabii maçtan sonra sahaya giren ve Beşiktaşlı futbolculara saldıran tarafla da gündem oldu ve gündemi de meşgul etmeye devam ediyor bu mücadele. Siyah beyazlar Valerien Ismael yönetiminde yenilmezliğini korudu ve puanını 13 yaparak liderliğini sürdürdü. Beşiktaş üst üste 3. galibiyetini alırken yeni transfer Delali de başkentte gol perdesini açmış oldu. Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Konyaspor'a tek golle mağlup olmuştu. Sarı lacivertler bu kez evinde Kayserispor'u ağırladılar ve Jesus'un öğrencileri yeni transferler Joao Pedro ve Joshua King'in golleriyle 2-0 kazanarak o yenilginin yaralarını sardı. Fenerbahçe puanını 10 yaptı ve attığı 15 golle de ligin en golcü takımı olmayı sürdürdü. Fenerbahçe ligin 6. haftasını bay geçecek. Galatasaray ise Gaziantep FK'yı konuk etti. Lige iyi başlayan bir rakibi vardı Sarı Kırmızılıların. Bu sezon gol yollarında yaşanan sıkıntılar bu maçta da uzun süre sürdü diyebiliriz. 1-0 geriye düştü Galatasaraylılar. Gomis de eşitliği buldu. Uzatma anlarında sahneye çıkan Seferovic rakip oyuncuya da çarpan vuruşuyla takımını galibiyete taşıdı. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı kırmızı kart görmüştü, bunu da hatırlatalım. Ve Sarı Kırmızılılar evinde bu sezon ilk galibiyetini aldı. Ligin gol yemeyen ekipleri Konyaspor ve Başakşehir bu haftada savunmadaki istikrarlarını sürdürdüler. Konyaspor Giresun deplasmanında 1-0 kazandı ve üst üste 3. galibiyetini elde etti İlhan Palut'un öğrencileri. Yeşil Beyazlar bu süreçte kalesinde golü kapatmayı başardı. Geçtiğimiz haftayı bay geçen Başakşehir ise Alanyaspor'u evinde 2-0'lık skorla devirdi. Emre Belözoğlu'nun öğrencileri de tıpkı Konya gibi 8 gol attı ve kalesinde hala gol görmedi. Başakşehir'in Bandırmaspor'dan yeni transferi Kenny de ilk başında golle tanıştı. Ve son şampiyon Trabzonspor İstanbul deplasmanında Ümraniyespor'a konuk oldu. Trezeguet'in golüyle 1-0 kazandı Bordo Maviller ve iki maç aradan sonra galip geldiler Süper Lig'de. İstanbul'da oynadığı son iki maçı da kazanan Abdullah Avcı'nın öğrencileri bu noktada bu deplasmandaki başarısını da sürdürmüş oldu. Süper Lig'de tabii 5. hafta geride kaldı ama hala galibiyetle tanışamayan takımlar da var. Bunlardan birisi Sivasspor. Evinde Karagümrük'te 0-0 berabere kaldı Rıza Çalımbay'ın öğrencileri. Hatayspor ise lige kötü bir giriş yapmıştı. Bu kez konukları Adana Demirspor'du. Öne geçtiler ancak son anlarda gelen gole engel olamadılar. İlk puanla tanıştılar bu sezonki ama yine galip gelemediler. Bunun dışında ligin yeni ekipleri Ümraniyespor ve Ankaragücü de hala galibiyette tanışamayan diğer takımlar oldular. Haftanın sonuçlarını tekrar dile getirecek olursak Trabzonspor deplasmanı Ümraniyespor'u 1-0 mağlup etti. Başakşehir evinde Alanyaspor'u 2-0 yendi. Sivasspor Karagümrük'te 0-0 berabere kaldı. Fenerbahçe Kayserispor evinde 2-0 yendi. Konyaspor Giresunspor'u deplasmanda tek golle geçti. Hatayspor'la Adana Demirspor 1-1 berabere kaldılar. Beşiktaş Ankaragücü'nü deplasmanda 3-2 yenerken Kasımpaşa'da Antalyaspor'u 2-0 mağlup etti. Haftanın son maçında da Galatasaray evinde Gaziantep FK'yı 2-1'lik skorla geçti. Puan durumunda Beşiktaş 13 puanla zirvede yer alıyor. Onu 11 puanlı Konyaspor takip ediyor. 10 puanlı Fenerbahçe 3.
Aynı puandaki Başakşehir 4. Gaziantep FK 5. Adana Demirspor 6. Galatasaray 7. Trabzonspor ise 8. sırada. 6 puanlı takımlardan Kayserispor 9. Antalyaspor 10. Giresunspor 11. Kasımpaşa ise 12. 5 puanlı Alanyaspor 13. 4 puanlı Fatih Karagümrük 14. 3 puanlı iki takımdan Sivasspor 15. İstanbulspor 16. ve 1 puanlı Hatayspor 17. Ümraniyespor 18. Ankaragücü ise 19. ve son sırada haftanın 11'inde kalede Kasımpaşa'dan Ertuğrul var. Galatasaray'dan Boy, Adana Demir'den Tayyip Talha ve Konyaspor'dan Calvo savunmadaki isimler. Orta alanda Başakşehir'den Serdar Gürler, Ankaragücü'nden Tolga Ciğerci, Fenerbahçe'den Arao ve Trabzonspor'dan Trezeguet yer alıyor. Hücum hattında ise Fenerbahçe'den Joao Pedro, Beşiktaş'tan Weghorst ve yine Fenerbahçe'den King haftanın 11'indeki isimler. Gol krallığı ve asist krallığı ekrana gelsin. Gol krallığında Fenerbahçe'den Enner Valencia 6 golle zirvede. Antalyaspor'dan Wright 5 golle onu takip ediyor. 4 gollü 2 isim Beşiktaş'tan Muleka ve Gaziantep'ten Figueiredo listedeki isimler. Onları 3 gollü Karagümrük'ten Borini, Beşiktaş'tan N'Koudou, Konyaspor'dan Muhammed Demir, Adana Demir'den Belhanda ve Galatasaray'dan Gomis takip ediyor. Fenerbahçe'den Arda Güler'le 2 golle listede kendisine yer bulan bir başka isim. Asist krallığında ise Beşiktaş'ın golcüsü Weghorst 4 asistle zirvede. Onu 3 asistli Karagümrük'ten Caner Erkin takip ediyor. Tolga Ciğerci, Efecan Karaca, Serdar Dursun, Lima, Gökhan İnler, Freddy, Rozier ve Lincoln 2 asistli listedeki isimler. 6. haftanın programıyla noktalayalım. Süper Lig'de 6. hafta 9 Eylül Cuma günü saat 20'de Alanyaspor Ankaragücü maçıyla başlayacak. 10 Eylül Cumartesi saat 17 Konyaspor Hatayspor, saat 20'de ise Karagümrük Giresun, Gaziantep FK Ümraniyespor maçları oynanacak. 11 Eylül Pazar günü saat 17 Sivasspor İstanbulspor'u konuk edecek. Saat 20'de ise Kayserispor Antalyaspor ve Kasımpaşa Galatasaray maçları oynanacak. 12 Eylül Pazartesi günü iki maçla hafta noktalanacak. Saat 19'da haftanın dikkat çeken maçında Beşiktaş Başakşehir'i konuk edecek. Saat 21'de ise Adana Demirspor Trabzonspor'u ağırlayacak. Süper Lig'de 5. haftanın panoramasıyla karşınızdaydık. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.